Adama dedim ki İtalya'ya gideceğiz, arabaya Allah. Adam tankla gelmiş buraya. Biz ne? Savaşa mı gidiyoruz? Olay ne? Kurtlar Vadisi Irak mı bu şimdi?
Ne sandın sen?
İlla ışığı mı yakmam lazım bunların da fışkı etmek için? Arkadaşlar selam, selam ben.
Onur Ertaş.
Yanımda Ömer Dal, arkadaşım, kardeşim burada. Vlogumuza, yeni vlogumuza hoş geldiniz.
Selamlar. Yine yoldayız.
Evet, yine yoldayız. Bugünkü yolculuğumuz Türkiye değil, Alaçatı değil, hiçbir yer değil. Dedik ki farklı bir ülkeye gidelim. Dedi ki Ömer, biraz spagetti, biraz ne bileyim pizza tarzı şeyler. Dedim ki bak koyayım, neden olmasın dedim. Ve bizi İtalya'ya götürüyor beyefendi beraber.
Bak görüyor musun? Bu yola çıktığım zaman böyle dolacak.
Evet, şimdi mazotumuzu aldık. Birazdan alışveriş yapacağız ufak böyle çıtı pıtı içecektir, şudur budur. Ondan sonra da yolumuza başlayacağız. Seyirde kalın, iyi seyirler. Güzel videolar sizi bekliyor. Yemin ediyorum Cumhurbaşkanı bile olsa bu kadar beklemem.
Yandık ya. Bibiyone'de yanacaktık biz de. <laughs> Buradayken yandık ya.
Neredesin lan sen? Bak.
Gücünü milletten alan.
AS AS.
Dolabı da varmış.
Ne sandın sen?
Evet, yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bir şey diyor musunuz?
Yok. Hadi çıkalım bir an önce.
Ardından gelen talebelerin neydi lan o? Koyayım teletabilerin al. <laughs>
Resleştim korkusuyla. Ne tuhaf şey ki düşünce de ettim affolmama.
Ayrılığa veda partisine gidiyoruz Lignano'ya. Koyayım. Saçlarında.
Ben sana saçlarından, gözlerinden, ben değil duran sözlerinden, saçların, gözlerinden.
Yemin ediyorum var ya, fazla gibi geliyor. Herkese devresim var anasını.
Ya oğlum bir maşallah deyin ya. Maşallah deyin oğlum. İtalya'ya gidiyoruz. Birisi der araba acayip heybetli, birisi der var ya her yeri delip geçeceğim. Oğlum İtalya'ya gideceğiz ya.
Abim misin, kocam mısın, kimsin diye bağırsana be.
Abim misin, kocam mısın, neysin lan sen?
Kimsin?
Derler.
She looks a little bit dangerous.
Her bir şey Diyarbakır, eyvah tufan.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Sono italiano. Oh!
Çek çek.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano.
Çek çek. Millet Türk plakası görünür sevinir. Biz de Hallayın plaka gördü diye adam sevinir.
Lasciatemi cantare.
Adam Allah.
Sono italiano. Oh! Lasciatemi
Fazla sinek ölmüş mü lan?
Yok.
cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Sono italiano.
Yapıştır!
Oh!
Buongiorno. Yok lan o değil. Ciao bella.
Italiano vero.
Geldik otelimize. 210 numara. Bakalım. Geçecek. Otel böyle. Pek öyle ağım şahım bir şey değil. Zaten bize de öyle lazım değildi. Biz gezmeye geldik daha doğrusu.
<laughs> Lan ne yapıyor? Abi durumunu götürmüyorsun.
Aşağıda diyor ki resepsiyonda diyor beyler diyor dikkat edin kredi kartımı aldı diyor. Kredi kartımı aldılar diyor. Kırmayın bir şey.
Adam buzdolabını aldı götürüyor.
Lan leş gibi kokuyor ya.
Bunlar paralı ha.
Biliyorum da zaten 277.
Gelin size şey göstereyim ben. Aa, ayak yıkamak için bu da klozet.
Yok.
Abi bu göt yıkamak için.
Oho, gençler selam.
Oğlum dur lan, ikinci günden birinci günden atılmıyor.
Sigara içelim abi.
Daha otele gireli 5 dakika oldu, kovulacağız hemen var ya, gidin diyecekler adamlar, gidin. Diyor Allah belanızı versin.
Ben bir sigara içebilir miyim abi senden?
Şimdi şöyle bir mevzu var. Otel umurumda değil. Zaten 3-4 günlüğüne geldik buraya. Şu strandımıza gidelim. Şurada yürümek bile bana yetiyor. Şu tatlıya bak, yer kırmızı. Ben kırmızı bir yer kırmızı.
Yer kırmızı. Güzel memleket ha.
Her yerde Saçohan plakası var. Ben bunlardan uzak duramayacaktım.
Mevzuya bak. Adam plaja giriş için kart veriyorsun. Otelden aldığın kartı veriyorsun. Ayrıca adam sana gideceğin yere kadar eşlik ediyor.
Abi niye herkes bana bakıyor lan?
Size yolu gösterecekmiş plajın yolunu. Allah birader arkaya bile bakmıyor, gidiyor da biz geliyoruz mu gelmiyoruz mu bilmiyor ha.
Adam aldı başını. NPC la NPC.
Thank you.
Thank you boss.
Para verecek.
Vallahi NPC la.
Diyor ki şey diyor, bozuk para var mı adama vereyim. Dedim oğlum burası Türkiye değil ha. Her yerde para verme böyle.
Komşu çorba komşu.
Gel gel. Gel gel.
Bitti abi. Bitti mi?
Gel lan. Allah öyle yarım.
Gözleri sapsarı görüyor musun?
Akıllı lan bunlar.
Bak bak. Kafaya bak lan, ne yaptı öyle? Olmadı, bunu bir daha çek.
<laughs> Ben sek diyeceğim.
Ben sek içiyorum amına. Bak çek çek.
Çek çek.
Bizim otel direkt hemen sol tarafta şu beyaz Mercedes'in yanında. Deniz de şurası direkt. 2-3 adımlık yani.
İki adım, ayaklarım hala ıslak.
Ama manzaraya bak ya. Onu boş ver de sen.
Sokaklar aşırı iyi.
Bizim arabanın yanındaki manzaraya bak ya. Lignano'nun çarşısı burası. Merkezi yani.
Şey ya.
Alışveriş merkezi.
Ordu buraya.
Ordunun dereleri.
Arkadaşlar şimdi Bibione'nin en ünlü restoranına geldik. Yani pizzacısına diyeyim.
Ya sol tarafın iki tarafı da çalışıyor.
Sadece biraz şey uzun sürüyor. Seçimler. Daha doğrusu seçimler derken bekletiyorlar biraz ama. Buradan bütün milletvekillerine sesleniyorum.
Sağ taraf komple çalışıyor ama sol taraf iki taraf da
Bu şartlar altına biz bir daha İtalya'ya gelemeyiz. Ya.
Baba bu nedir ya?
Vallahi
gerçekten lezzetliydi.
Değil mi abi?
ya güzel de tek sıkıntı ne biliyor musun? Ya baharatı eksik, bir şey eksik.
Hani ben 9 puan veriyorum.
Ben de 9 verdim de bir
Ne 9 veriyorum ama bir küçük bir şey eksik dediğin gibi. Küçük bir şey eksik ama
Ben sek içiyorum.
Ömer kardeşimiz çok terbiyeli olduğu için bizim yanımızda <laughs> bulunmak istemiyor.
Yes.
This is my chef, you know. He is my chef.
Thank you.
We are welcome.
<laughs> Adamı niye beklettin?
Hesap. O da beni bekletti çünkü. Onun için beklettim. Bilerek onun içinden 80 cent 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 diye.
Aa ya.
Yani
Oğlum bir tane çirkin karı olmaz mı ya? <laughs> Abi bu duruş kaç kuruş? Şuna bak ya. Ha istediğim gibi konuşabiliyorum. Çok güzel, eğlenceli bir şey.
biz arabayı bulabileceğiz değil mi? Çok Türklere benziyor.
Kızlar selam. Has kebap var lan.
Ne bak.
Allah Allah. Oğlum her yerde mi böyle oyun yerleri olur? Böyle bir şey yok. Kazino gibi her yer. Çekin lan şuradan inek. Şimdi bunu Uğur'un kafası olduğunu düşünürsek böyle hepsine vuracağım.
Bir daha bırakamıyorsun. İlla aynısı olması lazım.
Her yerden bir kamera çıkıyor.
Bir kamera bir yerden bir çıkıyor.
<laughs>
O ünlü oldum ben.
Abi vallahi iyi para yapıyorsun ha.
Lan bu çok verdi.
Ver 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 ver. Var var var.
56 joten veriyor.
Ben bu durumdan şikayetçiyim. Bir saattir burada oyun oynuyorlar. Hala çıkmadılar. Sigara içtim, video izledim. Aradan yarım saat geçti. Hala buradalar. Chef, I have a question. Can we buy this magazine extra? Extra with money.
No money, no, I'm sorry.
Okay, why not?
Al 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 al. Bu da hatıra olur.
Çekiyor.
Al al al.
Çekiyor.
Çek çek al.
<laughs> Çekiyor.
Al al al.
<laughs> Ben bir tek biz Türk'üz sanıyordum. <laughs> Can I get one panina with lemon? And you?
I don't know.
Oğlum limonlu lan, ekşi amına.
Uçaktaki çocuk sanki kuzeni lan. Diyor ki bir gün ben bunu diyor dövecektim diyor. Diyor video bakarken bana tip tip baktı diyor.
Eşşoğlu eşek orada oturuyorum bankta. Bana bakıyor böyle ama. Elinde de pizza kutusu vardı.
Çocuklar minicik bir şey yap.
Diyor.
Günaydın arkadaşlar. Bugünü başardık, kalkabildik. Kahvaltıya benim pek umudum yoktu kalkabileceklerinden ama Berke kalktı, Onur halen daha yatıyor.
Kitledi. Aç kaldık.
Sen bu saatte kalkmazdın. Ben İstanbul'da sen 10 kere uğraştım yani kalkabilmen için. Gel kahvaltı yapalım. Gel hadi. Gel.
Hayır.
Niye oğlum, gelsene.
Ben kahvaltı zaten yapmıyorum, ben siz gidin kahvaltınızı yapın.
Abi elimden amına koy.
Berke aç aç dedik de <laughs> eve götür demedik.
Ben bunu
Sana ne oldu lan? Hadi bakalım iki kişi açacaklar.
eline çekince açılıyormuş. Gerçek eğlence.
Berke çapayı çekiyorum Berke.
Yelkenleri açıyorum kaptan.
Yelkenleri açıyorum. Iceberg right ahead. On the starboard, starboard.
Davidson bulduk arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Onur abi sürdüğünü iddia ediyor.
Harley Davidson. Ben bundan sürdüm. Yaklaşık 2 sene önce sürdüm ben. 5M'de sürdüm bunu. Çok gayet hantal yani. İyi yap.
Los Santos'ta çeple sürmüş.
Los Santos'ta sürdüm ben bunu. Çöp karakteriyle.
Size bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bunda Luftfahrwerk var. Havalı süspansiyon var.
Biliyor biliyor. Sürdü la adam.
Biliyorum sürdüm lan.
Hayvan.
Şaka yapmıyorum bak. Daha demin kartelle görüşme sağladık. Birazdan bizi VIP <laughs> arabasıyla alacak. Kartelin ismini maalesef söylemiyoruz. Ömer kayboldu. Ömer! I'm from Turkey bro.
Turkey.
Hangi şarkıydı bu lan amına koyayım?
Benim aşırı böyle kulağımda ama bulamadım bir türlü. Bence salladı.
Hadi bakalım Recep.
Evet Sivaslı vurayım.
Vur dene kanka. İlk deneme yap.
Vay yavrum anam vay.
Oha.
Skora bak skora.
Bana vursa böyle 9 ay bulanım sıç.
Bu yolda gidiyor, bunların farlarını da temizleyip sinek olmuş olabilir diyor, farları da su atıyor.
Ben de diyorum ki sana, ben gündüz gözüyle ışığı açmadan hepsini fışkı etmek istiyorum.
Ama çok oğlum su bitiyor.
Sen illa ışığı mı açmam lazım? İnanmıyorum değil Ömer.
Hayır, bunu durdurmam lazım.
Bak anlamıyor, yok. Şunu hani mantığını çözemiyorum bu işin.
Göstermem lazım.
Ya göstermen değiştirmiyor ki tamam.
Şu
Sen ciddi ciddi buraya buna soru.
anda umarım kayıttadır. Kayıtta. Şu an saat 1:38.
Bu amına koyayım.
Bak şimdi.
Şu farın yıkanıp yıkanmadığını kanıtlamak üzere yoksulluğun ortasında, hiçliğin ortasındayız.
Bak. Hayır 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 dur. Bak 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 bak. Bak şimdi sıkacağım. Sıkacağım, sadece camımı yıkayacağım. Bak.
Ben de diyorum ki niye illa ışık yanarken yapması gerekiyor bunu?
Ne oldu? Ne oldu? Oğlum
Ama şöyle bir şey var. Adam zaten inanıyordu.
biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Bunu buraya yaz.
Ben de anlamadım ki.
Adam zaten inanıyordu buna.
İlla ışığı mı yakmam lazım bunların da fışkı etmek için diyor.
Kafayı yiyeceğim.
Ana orospu.
Hey çek!
Kafayı kırdık, otel alıyoruz herhalde. Bir şeydik.
Ya sudan alıyorum.
Hafta sonu canımız mı sıkıldı? Kısa bir tatil mi yapacağız burası?
1.650.000 lira hiçbir şey.
1.650.000.
1000 lira.
Lira.
Yılbaşına çıkartırız parayı.
1.650.000 lira.
Şuraya mi? Ne veriyorlar la? Bedava herhalde. Bak hele. Sıraya giriyorum bak hele.
Bak bak bak.
Para veriyor. Oh thank you.
Thank you. <laughs> Adam içiyor beni.
Nasıl lezzetli? Güzel.
Ben Filistin'i çok beğeniyorum ya.
Her zaman merak etmiştirim şu ara sokakları, biliyor musunuz? Gelin bakalım.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Aga bu restoranlar hep full çekiyor la.
Bizimle beraber mi?
Prego gelin demek herhalde. Ya da buyurun.
Evet arkadaşlar şimdi Osman Mio'dayız.
O zaman ben kendime göre küçük bir şey alayım, anlıyor musun?
Tamam sen kendine küçük bir şey yap, ben alayım.
Number number. Number number.
Çek kurbanı.
İlk. Number number. Number number.
Ama geçenki yerde de güzel sos vardı bu. Bizimkiler gitti ama buraya yine oynamaya. Yine birkaç tane daha toplayacaklar sanki. 3 tane yetmiyormuş gibi. Bugün hissettim, şimdi hissettim yaşlandığımı gitgide artık o eski hevesim kalmadığını hiçbir şeye karşı.
Batık bir gemiyim.
Batık bir gemiyim.
Yeter oğlum ya. Kaç tane daha top kazanacağım ya? Yeter ya.
Adam orada topluyor muydu ki?
Amına koyayım.
Ne yaptı?
Düzeltti. Ben oynadıktan sonra düzeltti hepsini. Şu halime bak, sinirden kafayı yedim ya. Bir ayıcık kazanacaktım ya. Geldi buna very lucky diyor.
Ya.
Very lucky, good good yapıyor.
Arkadan bana bakıyor muydu Onur?
Ya böyle güler bir vaziyette bakıyordu bu şekilde.
Şu halime bak ya.
Şöyle.
Sinirden kafayı yedim.
Topu bırak.
Bak.
Rovaşata 80 var ya bak.
Keko, Keko buraya gel Keko. <laughs> Ben sen nankörsün, ben pisliyim ha, tamam.
Hayır hayır, ben nankörmüşsün.
Tamam.
Ben nankörmüşsün.
Tamam tamam.
Ben nankör.
Abi nereye gidiyorsun?
Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya?
Abi.
Nereye gidiyorsun? Ben kimseye yalan söylemem.
Ben yalan söylemem, herkese yalan söylemem, sana yalan söylemem. Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
<laughs> Pembe topuna da
Lan o.
Ana!
Deniz, şahidim ol. Kumsal, şahidim ol. Sen. Havayı demsiz, çayı nemsiz. Bir tek sen. Her şeye rağmen sen.
Kafi İtalya.